Yangın Gebze Balıkçı'da bulunan bir palet fabrikasında çıktı. Dumanları fark eden çalışanlar hemen itfaiye ekiplerine haber verdi. Kısa sürede olay yerine çevre ilçeler ve İstanbul'dan itfaiye ekipleri sevk edildi. Havanın sıcak olması sebebiyle yangın hızla büyüdü. Paletler alev alev yanarken gökyüzünü siyah duman kapladı. Fabrikanın hemen yanında bulunan benzin istasyonuna alevlerin ulaşmaması için ekipler yoğun çaba sarf etti. Palet fabrikasında çıkan yangın ekiplerin müdahalesiyle kontrol altına alındı. Bölgede soğutma çalışmaları devam ediyor. Öte yandan Kocaeli Valisi Seddar Yavuz yangınla ilgili yaptığı açıklamada Gebze ilçemizde bir palet fabrikasında yangın meydana gelmiş olup AFAD, büyükşehir ve organize sanayi bölgelerinde bulunan itfaiyelerle müdahale edilmektedir. Aşırı sıcaklar nedeniyle dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir. Geçmiş olsun dedi.